Celal, diyorum ki saçlarımı sarıya mı boyatsam?
Ha. Boyat tabii Perihan.
Bir de bu çok ara bir boy oldu ya. Şöyle biraz daha mı kısa kestirsem ne dersin?
Kestir tabii Perihan.
Seni öldürürüm Celal.
Öldür tabii Perihan.
Sen beni dinliyor musun?
Dinliyorum tabii Perihan.
Ne dedim? Ne dedim ben? Ne dedim?
Ha! Beni mi sınıyorsun sen? Ne dedimmiş? Şey dedin işte. Saç kavurma, saç saç kavurma yapacağız, yapalım dedin ya bana.
Hı.
Demedim mi?
Saç kavurma yapalım dedim. Seni kavuracağım o saçlarda ben, seni.
Ben aslında kıymamız bitmiş. Kıyma almaya gideyim Perihan. Ne yapacağız ya?
Muhsin.
Efendim.
Muhsin.
Muhsin?
Abla. Hay, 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 hayırdır abla?
Bu mahallede daha çok uzun yıllar emlakçılık yapmak istiyor musun?
Evet, evet abla.
Kendini tehlikeye atmazsın. Değil mi Muhsin?
Şimdi kulaklarını aç ve beni iyi dinle. Bu Şenay denen kadın bu mahallede asla ev tutmayacak. Oldu ki ona ev falan bulduğunu duyarsam o zaman arkanı iyi kolla.
Yediğine, içtiğine dikkat et Muhsin. Seni zehirlemesin.
Bindiğin asansörlerden birinin halatı
Kopmasın.
Evinde elektrik kontağından yangın çıkmasın.
Akrabaların seni morgda teşhis ederken zorlanmasın.
Zorlanmasın. Muhsin bence bizi gayet iyi anladı anne. Değil mi Muhsin?
Kes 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 kesinlikle.
Aferin koçum. Aferin sana. Aferin. Sonuçta Şenay gelip gider. Yine biz bize kalırız. Hı? Seçimini iyi yap. Muhsin.
İyi günler. Muhsin.
Nasıl bir aile bunlar ya? Aile değil, şebeke, şebeke.
Ya gerçek aşksan?